Egemenlik ulusundur. Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle
Bizi seyredenlerin kamaşıyor gözleri. Asırları, yılların içinde artık maziye gömdük mesafeyi zamanı. Her geçen gün andırır bir yirmi üç
Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı, mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyor.
Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız ulusal
Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele yeni bir medeniyet için.
Bugün seksen üç milyon Türk, bir tek kalp, bir tek vücut, hepsinde aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferhat mesut, en kutlu bir hayatın zevkin taşıyoruz.